Dinamik Görüş'ten herkese merhaba. Programımıza Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü vefatının seksen altıncı yılında sonsuz minnet ve saygıyla anarak başlıyoruz.
Evet, atamızın vefatının seksen altıncı yılında kendisini saygı ve minnetle anarak başlamak son derece güzel bir başlangıç oldu. Geçen hafta izleyen herkese çok teşekkür ederiz. Hem çok güzel yorumlar aldık. Yani zaten böyle programlarda yorum almak gerçekten çok keyifli. Çünkü hani izleyen arkadaşlarla birlikte konuşuyoruz, sohbet ediyoruz gibi hissediyorum ben. O sebepten herkese çok teşekkür ederim. Hem izledikleri için hem yorum yaptıkları için. Biz programı aslında şöyle kapatmıştık. Asgari ücret konusu daha çok tartışılacak ve iş daha da büyüyecek diye konuşmuştuk. Bildiğiniz gibi Cuma günü enflasyon raporu geldi. Enflasyon raporuyla birlikte hem Fatih Karahan Bey'in açıklamaları hem de Profesör Doktor Cevdet Akçay Bey'in açıklamaları çok konuşuldu. Biz aslında asgari ücret tarafında Cevdet Akçay Bey'in açıklamasından bahsedelim. Dediği şey bizim geçen hafta da programda konuştuğumuz gibi artık asgari ücretin gelecek enflasyona göre, yani yüzde yirmi beş beklentisine göre yapılması gerektiğini düşünüyor. Hı hı. Ve buna bağlı olarak ilerlenmesi gerektiğinden bahsediyor.
Cevdet Akçay, Cuma günkü son enflasyon raporunda ileriye dönük endekslemeden bahsetti ve konjonktürün de aslında asgari ücret için buna uygun olduğunu dile getirdi. iki bin yirmi dört başlarında aslında piyasayı bir miktar meşgul eden bir söylemi de vardı. Yine bu enflasyon hedeflerine yönelik Cevdet Akçay'dan gelen. yüzde otuz altı enflasyon hedefinin iddialı bulunması üzerine iddiasız bir Merkez Bankası'nın oksimoron olacağını ifade etmişti. Oksimoron tartışmaları çok gündeme gelmişti o dönemde, hatırlarsın belki.
Aynen. Peki ne demek oksimoron?
Oksimoron Fransızca kökenli bir kelime. Birbiriyle çelişen iki zıt durumu ifade ediyor. Yine birbiriyle çakışan iki özellik ve durum için anlatılıyor, ifade ediliyor.
Farklı bir kelime. Bu arada farklı bir kelime.
Evet, o dönem gündemi epeyce meşgul etmişti. Ancak bu tartışmalar neticesinde aslında iddiasız bir Merkez Bankası'ndan ziyade iddialı ve hedefe yakınsamaya çalışan Merkez Bankası'nın çok daha değerli olduğu görüşünü de paylaşmıştı Cevdet Akçay. Biz de bunu çok değerli buluyoruz.
Burada şunu, şunu da söylememiz lazım. Yani şimdi evet, açıklama çok doğru. Evet, hedefe doğru giden bir Merkez Bankası olması çok doğru. Ama biz aynı zamanda iki bin yirmi dörtteki Merkez Bankası'nın beklentileriyle oluşan enflasyonların da bir raporunu gördük.
Hı hı.
Orasıyla ilgili ne söylemek istersiniz? Yani iki bin yirmi dörtte peki söyledikleri enflasyona yakınsama yaşadık mı?
Şöyle, aslında bunu Cuma günkü son enflasyon raporunda tam anlamıyla verilerle görmüş olduk. iki bin yirmi dört yıl sonu enflasyonu yüzde otuz sekizden yüzde kırk dörde yükseltildi. iki bin yirmi beş yıl sonu enflasyon içinde yüzde on dörtten yüzde yirmi bire bir revizyon geldi. Bu aslında iki bin yirmi dört başında da yüzde otuz üç gibi bir rakamla başlamıştı. Tabii enflasyon beklentilerinde henüz iyileşme çok istenen seviyede değil.
Burada tabii enflasyon raporunu konuşurken Sayın Fatih Karahan'ın söylediği şöyle önemli bir ayrıntı vardı. Mart ayında hedefteki enflasyona geleceğimiz söylendi. Yani üç aylık bir sapma olacağından bahsedildi. Aynı zamanda Kasım ve Aralık ayı enflasyon beklentilerinin yüzde bir buçuk seviyesinde olduğundan bahsettiler. Hı hı. Yine gündemde olan başka bir maddeden de bahsedeyim. Sizin de bildiğiniz gibi, izleyen birçok arkadaşımızın da bildiği gibi son üç haftadır S P K bülteni yoktu.
Evet.
S P K bülteninin olmamasının sebebi de gerekli atamaların yapılmaması sebebiyleydi. Biz programı yaptığımız akşam S P K atamaları yapıldı.
Evet, dün akşam gerçekleşti.
Yani dün akşam itibariyle gerçekleşti.
Resmi gazeteyle.
Burada ben size sadece şunu soracağım. Ee, çoğunlukla piyasanın beklentisi şu. Şimdi S P K atamaları gerçekleşti. Birçok bekleyen halka arz var. Birçok bekleyen bedelli bedelsiz sermaye arttırımları var ve fonlar var.
Doğru.
Siz bu perşembe veya cuma günü yirmi sayfalık, yirmi beş sayfalık bir S P K bülteni bekliyor musunuz?
Bahsettiğin gibi yirmi sayfalık bir S P K bülteninden ziyade sık elenmiş, titizlikle incelenmiş bir onay süreci bekleriz aslında biz. Birçok halka arz, işte beklenti üzerine bedelli bedelsiz sermaye onayları gündemde bekleniyor. Ancak yeni gelen üyelerin bunları titizlikle incelemesini bekleriz biz kurum olarak. Buna ek olarak M K K verilerinde gördüğümüz üzere yatırımcı sayısında yine bir azalış söz konusuydu. yedi milyon altına indi. Dolayısıyla S P K'nın da aslında tüm onay ve süreçlerde daha eleme ve titizlikle değerlendirme yönünde hareket edeceğini düşünüyorum.
Son derece güzel. Bakalım zaten perşembe veya cuma günü haklı mıyız, değil miyiz? Göreceğiz birinci elden. Şimdi bugün asıl konuşmak istediğimiz konuya gelelim. Şöyle başlamak istiyorum. Daha geçen hafta enflasyon verisi geldiğinde piyasanın genel olarak tartışması şuydu.
Hı hı.
Faiz indirimi için biz iki bin yirmi dördü artık bitirdik. iki bin yirmi dörtte faiz indirimi olmayacaktı.
Evet. Kesinlikle. iki bin yirmi dört rafa kalkmış gözüyle aslında piyasa beklentisi vardı, doğru.
Dı. Ondan sonra e, istersek enflasyon raporu diyebiliriz. Enflasyon raporunu az önce bahsettiğim gibi Sayın e, Karahan'ın yüzde bir buçuk beklentisi. Donald Trump'ın seçilmesi diyebiliriz. Donald Trump'ın seçilmesi birlikte gelişmiş ülkelerdeki aslında faiz indirimi ki bildiğiniz gibi zaten Fed de faiz indirimi yaptı. Bekleniyordu ama onlar da faiz indirimini yaptı. E C B'de o taraftan giden bir ilerleme var. Yani biz aslında şu anda bir faiz indirimi rüzgarı içerisindeyiz.
Evet. Yani aslında şöyle diyebiliriz. Kısaca gelişmiş ülkelerde bir faiz indirim trendi var ve Türkiye'de bu trende ayak uyduruyor gibi bir e, görüntü verdi şu anda. Özellikle geçen hafta aslında yabancı kurumlardan gelen beklentiler, öngörüler iki bin yirmi dört yılında herhangi bir faiz indirimi yapılmayacağı yönünde söylemler vardı. Ancak son enflasyon raporu, dördüncü enflasyon raporunun Cuma günü açıklanması ve soru cevap kısmında özellikle paylaşılan cevaplar Faiz indirimi acaba Aralık ayında gündeme gelecek mi beklentisini ortaya çıkardı. Biz bu beklentiyi biraz daha e, verilerle göreceğiz, verilerle tahmin edeceğiz diye düşünüyorum. Özellikle bu hafta on beş Kasım'da Cuma günü, yine bir Cuma günü gelecek olan Merkez Bankası'ndan piyasa beklenti anketi olacak. Bu piyasa beklenti anketinde özellikle bu indirime yaklaşıyor muyuz'u tahmin edeceğiz. Ama asıl yirmi bir Kasım P P K sonrası üç Aralık'ta gelecek enflasyon verisini yine inceliyor olacağız.
Yani tabii şunu da görmemiz lazım. Şu anda ya izleyen birçok kişi de takip ettiği için P P K'lar aslında standart ilerliyor.
Hı hı.
O eski heyecanlı P P K'ları biraz kaybettik. Yani o dönem enteresan bir keyfi vardı açıkçası. <laughs> Yani ne olacak ne bitecek. Ama şu anda biz şunu takip edeceğiz. yirmi bir Kasım'da gelecek. Bakalım açıklama nasıl olacak.
Açıklamanın ne kadar şahin olacağı, piyasa beklenti anketinin ne doğrultuda yorumlanacağı çok değerli olacak.
Ama şunu net bir şekilde konuşabiliriz diye düşünüyorum. İzleyen arkadaşlar da katılacaktır. Aralık yeniden gündeme geldi. Yani geçen hafta giden Aralık, geçen hafta artık biz Ocak'ta olacak mı hani tartışmasını yaparken şimdi Aralık'ta olacak mı tartışmasına döndük.
Evet.
Çünkü hem Sayın Karahan'ın yüzde bir buçuk beklenti açıklaması, yani burada üç Aralık'ta biz şunu diyebiliriz, yüzde bir buçuk seviyesinde, yüzde bir buçuk veya yüzde bir seviyesinde bir enflasyon gördüğümüz anda artık Aralık'ta biz bir faiz indirimiyle karşılaşacağız gibi gözüküyor. E tabii tam tersine ki son iki aydır da bildiğiniz gibi biz hep beklentinin de üstünde bir enflasyonla karşı karşıya kalıyoruz. O zaman biz yine iki bin yirmi dördü rafa artık kaldırırız. Zaten son Aralık ayı kalmış oluyor. Onu da artık geçmiş olsun diyebiliriz.
Evet. Aslında iki bin yirmi dört Aralık faiz indirimi beklentilerine dün de bir siyasi taraftan bir yorum geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan faizle birlikte enflasyonun da düşeceğini belirtti yorumunda. Ee, bu yorumla birlikte Merkez Bankası'nın kredibilitesini tartışılır noktaya getirir mi onu da takip ediyor olacağız biz Aralık'ta.
Burada tabii TİM'in de açıklamaları var.
Hı hı.
Ee, TİM nasıl bir açıklama yaptı?
Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkan Vekili Fikret Kileci, enflasyondaki iyileşme hızının faiz indirimlerini konuşmak için henüz erken olduğuna işaret ettiğini söyledi. Özellikle Kileci açıklamalarını yazılı olarak yaptı. Enflasyon tahminlerinin yukarı yönlü revize edildiğini, enflasyondaki iyileşme hızının beklendiği düzeyde olmadığını paylaştı yorumunda. Ee, yine ihracatçılar tarafından aslında böyle bir yorumda gelmiş oldu.
Şimdi aslında şöyle özetleyebiliriz. Bilmiyorum siz de bana katılacak mısınız? Borsa tarafına bakarsak borsa tarafı aslında aralığı fiyatlandırmaya başladı yavaş yavaş.
Evet, bugün özellikle
Evet, yani G O tarafına baktığımız zaman çünkü faiz indiriminde en fazla yarar sağlayacak e, sektörlerden bir tanesi. Orada çok sert yükselişlerde görüyoruz. Aslında o taraf artık aralığı yavaş yavaş hani fiyatlandırmaya başladı. Şimdi yabancı tarafa baktığımız zamansa değişiyor. Yani önemli Yabancı kurumlardan Aralık'ta bekleyen var. Yine önemli kurumlardan Ocak bekleyen de var. Burada sizin bahsettiğiniz, yani programın çekiminden önce konuştuğumuz bir konu, bu bu haftada değişebilir. Yani kurumların bu bakış açısı bu haftada değişebilir.
Evet.
O yüzden oraya aslında biraz daha soru işareti koyabiliriz. Hani bu ilerleyen zamanlarda gelecek raporlarla birlikte belki onlar da Aralık noktasına gelebilir. Siyasi tarafta Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarıyla birlikte aslında Aralık tarafına biraz doğru hani itildiğini de söyleyebiliriz aslında bakış açısı olarak. Ve yani dediğimiz gibi tim tarafı şunu diyor aslında, hani en doğru zaman ne zaman T C M B karar verirse diyor.
Evet.
Benim burada algıladığım, size de tabii ki soracağım ama Aralık şu anda daha sıcak gibi gözüküyor. Tabii ki üç Aralık'taki enflasyon verisiyle birlikte.
Tabii üç Aralık'taki enflasyon verisi yine bizim takip edeceğimiz verilerden biri olacak.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Tartışmayı gördünüz. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Aralık'ta mı olur? Ocak'ta mı olur? Daha ilerleyen bir dönemde de faiz indirimi olabilir tabii ki. Ve faiz indirimi kaç baz puan olur? Hani bunu tabii ki arkadaşlar yorumlara yazsınlar. Dediğim gibi yorumları okumak çok daha keyifli oluyor böyle işlerde.
Çok keyifli.
Hani herkese çok teşekkürler yeniden ve yeniden izlediğiniz için ve yorumlarda bulunduğunuz için. O zaman bir dahaki programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.